Herkese selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Bugün kazanç platformumuzun ismi arkadaşlar Sigma Protocol Airdrop. Buraya katılıyorsunuz, yüz beş dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaş davet ederseniz de beş dolar adam başı kazanıyorsunuz. Açıklama kısmına link bırakacağım arkadaşlar. E, tıklayınca karşınıza bu sayfa çıkar. Şimdi başlata tıklayıp hep beraber başlayalım. Tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, e, Telegram grubuna katılın diyor. Tıklıyoruz. Şu kısımdan katılıyoruz. Gelmişken arkadaşlar yine buraya bir hesap doğrulama için hello yazıp tekrar geriye dönüyoruz ve check'e tıklıyoruz. Şimdi karşımıza e, bir kapta çıkardı arkadaşlar. Enter'lıyoruz. Evet arkadaşlar, gerekli bilgileri bize buradan söylüyor. Bakın yüz beş dolar adam başı da beş dolar continue deyip devam ediyoruz. Tıklayalım continue'e. Evet şimdi e, bu gruba katılın diyor. Buradan tıklıyoruz. Evet buraya katılmışız. Tekrar geri gidiyoruz. Katıldınız mı diyor galiba. Tamam diyoruz. Evet arkadaşlar, e, şimdi yine burada bir şeyler diyor. E, burayı bir çevreden bakalım. Burada şey diyor arkadaşlar, Telegraph e, biyografinizi değiştirin Sigma Protocol olarak diyor, profil kısmına diyor, e, Sigma'nın e, logosunu falan yapıştırın diyor. Bu görev e, arkadaşlar isteğe bağlı olduğu için e, bunu ister yapabiliriz, ister yapmayabiliriz. Ben geçiyorum yapmadan. E, buradan e, şu skip'e tıklıyoruz. Ne diyor arkadaşlar? Twitter görevi. Buradan Twitter görevine tıklayıp e, bağlanıyoruz. Şu kısımdan takibe tıklıyoruz. E, buradan bildirimleri açıp ardından en üstteki sabitlenmiş tweet'i şu alt kısımdan e, retweet'i atıp ardından beğeniyoruz ve burası tamamdır. Tekrar botumuza dönüyoruz. Evet buradan project tıklıyoruz. Evet şimdi arkadaşlar yine Medium'da bizi takip edin diyor. E, Medium'a da bağlanıyoruz. Sigma'nın e, şeyine, sayfasına geldik. E, şu kısımdan takip ete tıklıyoruz. E, ve olay tamamdır. Hmm, tekrar e, botumuza geri döndük. E, projete tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, Twitter e, username'imizi bizden istiyor. Başında et olacak şekilde e, Twitter username'imizi şöyle kopyalayıp e, bu kısma yapıştırıyoruz ve gönderelim.
Evet, şimdi bizden Medium username'imizi istiyor arkadaşlar. E, demin ki e, şimdi buradaydık. E, sağ kısımdaki şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Medium'un ana sayfasına geldikten sonra yine şu sağ kısımdaki e, profil logomun üstüne şöyle bir defa tıklayıp kendi profil ismimizin üzerine bir defa daha tıkladığımız zaman e, bakın şu üstteki linki arkadaşlar buradan şu şekilde komple e, kopyalayıp tekrar botumuza dönüyoruz. E, ve buraya e, yapıştırıyoruz arkadaşlar ve gönderelim. E, şimdi ne diyor arkadaşlar? E, Binance Smart Chain e, adresi istiyor. Binance Smart Chain cüzdanımızı açalım. Şöyle şifremizi girelim. Hesabımıza giriş yapalım. Evet, Binance Smart Chain ağı arkadaşlar bakın şu şekilde seçeceğiz. Bunu buradan seçili olacak. Ardından buradan adresimizi alıp e, tekrar bota dönüp buraya yapıştırıyoruz ve gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, görevleri tamamladık. Bakalım şu balans kısmına tıklayalım. Ne göreceğiz? E, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın e, balansımız e, yüz beş e, Sigma e, token, yani yüz beş dolara zaten arkadaşlar yani bir Sigma token bir dolara tekabül ediyor. E, hesabı öyle yapıyoruz. E, referans yaparsanız da neydi arkadaşlar? beş dolar e, kazanıyorsunuz. E, şu referans kısmına tıklayınca arkadaşlar bakın kendi referans linkiniz burada çıkar. Arkadaşlarını davet edip adam başı beş dolar kazanabilirsiniz. Withdraw'a tıklayalım bakalım bir bilgi verecek mi? Evet, ne diyor arkadaşlar? Ee, şuradan bakalım. E, galiba beş Mayıs'ta e, çekim açılacak falan gibi bir şeyler söylüyor. Şuraya yapıştıralım. Evet, para çekme beş Mayıs'ta etkinleştirilecek e, diyor arkadaşlar. Puffin Light'ı en son yayınlamıştık. Bakalım, girelim buradan. Evet, şimdi internet de biraz takılıyor. Evet, Çağrı Körce. Çağrı Körce. E, demiş ki ilk round'dan alan var mı hocam peki? E, kardeşim yani ilk round'ı ben yayınlamadığım için, e, ben kendim de katılmadığım için onu bilmiyorum. Ama ikinci round'u e, bulduk ve e, burada insanlarla paylaştık.
Husut Martu, hocam biz buraya cüzdan linki göndermedik. Ödül bize nasıl ulaşacak? Ee, şimdi kardeşim şöyle, ben buraya sana e, token kontrat adresini yazdım ama e, bizim bu Puffin Line token'den biliyorsun e, LAToken'le bir bağlantısı var. Bizden ne istedi? E, LAToken'deki e-posta adresimizi istedi. Yani buradan e, kazanacağınız e, tokenler sizin LAToken hesabınıza yatacak arkadaşlar. Tabi LAToken'de de e, orada hani parayı çekebilmek için de e, K Y C iki doğrulaması yapmanız gerekiyor. İlk kayıt oluyorsunuz. Gerekli bilgileri girerseniz o K Y C bir diye geçiyor. Ama K Y C iki doğrulaması da e, sizden ehliyet fotoğrafı ya da kimlik fotoğrafı, işte birkaç çeşit bilgi istiyor. Onları girip K Y C ikiyi de geçmeniz gerekiyor. LAToken'e e, airdrop ödülü gönderildiği zaman oradan o şekilde çekebiliyoruz arkadaşlar. Evet, bir de SafeMoney token'e bakalım. Evet, Max Max demiş, sekizinci dakikadan sonra gerçekten süper olmuş. Ellerine sağlık kaptan. Teşekkür ediyorum kardeşim. Evet arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadardı. Yine yeni bir kazanç videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.